Balıkesir Erdek Yalı Mahallesi'nde 481 metrekare bir arsanın fiyat değerlendirmesini yapacağız, analizini yapacağız. Muammen bedel 5 milyon 57 bin TL, ihaleye çıkış bedeli 2 milyon 528 bin TL, bir tane teklif var 2 milyon 554 bin lira şu anda oluşmuş fiyat var. %10'da KDV var. Bura nedir, ne değildir? Bilirkişi raporuna bakalım. Burası imarlı. İmarda turizm artı konut alanında kalıyor. Ticari, turizm, konut alanı TİÇK diye bir tabir var. O alanda isabet etmektedir diyor. Buraya nedir? Konut altı ticari, üstü konut da yapılabilir. Veya turizm olduğu için apart veya turizme dayalı 1+1 kiralık apart şeklinde veya otel şeklinde, motel şeklinde bir yer yapılabilir. Taşınmaz deniz sahiline yaklaşık 360 metre, Erdek Bandırma Karayolu'na 50 metre, şehir merkezine 4 kilometre mesafedeymiş. Düz bir yer. 25.11.2024, yaklaşık 4 ay önce buranın bilirkişi raporu düzenlenmiş, tespiti yapılmış yeni bir bilirkişi raporu. Düz bir arazi, içerisinde zeytin ağaçları gözüküyor. Evet, çeşitli ağaçlar gözüküyor. Etrafı tel örgüyle çevrili gibi basit bir tel örgü yapısı var içerisinde. Yola yakın, denize yakın bir konumda imarlı bir arsa. Buranın emsalini bilirkişi vermemiş. Erdek Belediyesi'ne telefon edilip burayla ilgili eğer ihaleye girilecekse emsal bilgisi alınabilir. Konutta bir değişiyor. Turizmde bir değişiyor. Yani konutta bir emsal veriyorsa imar, turizmde 1,5 emsal diyor. Yani kullanım şeyini artırabiliyor bazı yerlerde. Bunları sormak lazım. Ona göre de fiyat vermek lazım. Konumu güzel. Çok fazla yapılaşma yok. Yakınlarında villalar var, villa siteleri var, bahçeler var. Google Maps arabası gitmiş mi? Bir de ona bakalım. Gitmiş. Evet, yolu var. Bu şekilde gözüküyor. Yakınındaki binanın sağında, yola yakın bir konumda. Bu beyaz evin arkasında arsa gözüken yerde. Emsal fiyat bilgilerine bakalım ilan sitelerinden. 643 metrekare bir yer var. 13.997 lira fiyat istenmiş. Ticari artı konut denmiş. 9 milyon lira da fiyatı var. Benzer konumda uzaklığı, denize uzaklığı, yola uzaklığı, ihaleye çıkan arsayla ilandaki arsanın konumu benzer konumda. Aralarında 300-400 metre bir mesafe var ama yani emsal teşkil eder. 9000 küsür lirada fiyat istenmiş. 1 kilometre mesafe var. Yani bölge olarak aynı. Evet, Erdek'e biraz daha yakın konumda bir arsa. Bizim ihaleye çıkan arsa 4 kilometre mesafedeydi. Bu da 3 kilometre mesafede. 11 milyon 733 bin lira, 34 bin lira istenilen metrekaresinde bir yer var. 398 metre, 2,5 kat imarlı. Ticari artı konut olması her zaman için avantajlı. Buraya ticari maksatla da bir bina yapabiliyorsunuz. Diğer konut alanlarına müsaade etmeyebiliyorlar. Ticari kullanımına müsaade etmeyebiliyorlar. 19.824 lira istenilen metrekare fiyatına 1135 metrekare bir yer var. 22 milyon 500 bin lira istenmiş. Burası da denize daha çok yakın. 0,40 artı 6,5 metre yükseklik var. 0,40 ne demek? 1000 metrekare yerin, arsanın 400 metrekaresine inşaat yapılabiliyor. Bu da iki katta, 2,5 katta yapılabiliyor. Yani 200 metre, 200 metre yapabiliyorsunuz. Onu bu şekilde açıklamışlar. Evet, bizim ihalede incelediğimiz arsayla deniz arasında tam ortada bir yerde 150 metre. İhaledeki arsa 300 metre denize mesafedeydi. Bu arsada denize 150 metre. Evet, 150 metre mesafede tam ortada bir arsa. Denize daha yakın. Fiyatı da ikiye katlamış. Yani metrekare fiyatı hemen 20 bin lira çıkmış. 19.824 lira istenilen bir arazi. Bu da gösteriyor ki bizim ihalede incelediğimiz arsanın metrekare fiyatı bilirkişi tarafından güzel tespit edilmiş. Yaklaşık 11 bin lira civarında bir metrekare fiyatı var. O da 5 milyon 57 bin lira. Biz burada bilirkişi fiyatında mutabık kalıyoruz. Buranın 5 milyon lira rahatlıkla edebileceğini düşünüyoruz. Konumu güzel, yola yakın, denize yakın, ticari artı konut olması, turizm imarlı olması avantajlı. Yani bura her şekilde, her amaçla kullanılabilir. İstenirse konut, istenirse ticari, istenirse turizm. Yani 3 tane tercih var. Bu tercihlerin içerisinde hangisi isabetli olursa, işimize gelirse veya tercih edilirse kullanılabilir bir konut arsası, arazisi, ticari arsa. Bu şekilde de bir avantajları var. Buranın da 5 milyon lira rahatlıkla edebileceğini düşünüyoruz. Yeni yapılaşma olan bir bölgede, güzel bir bölgede her şekilde kullanılabileceğini düşünüyoruz. 5 milyon lira da rahatlıkla edecek fırsat bir arazi yatırımı olabilir.